Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Facia Dörtlü kanalına hoş geldiniz.
Facia Dörtlü kanalına hoş geldiniz.
Bugün ne Fikret Selim?
Açıklama videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. E, hatırlıyorsunuz ki önceden yaptığımız açıklama videosunda Hasan arkadaşımız çıkmıştı. Çıkmaya karar vermişti kendisi. E, bizim de bir tane daha arkadaşımız vardı. E, gelmişti. Şimdi e, o arkadaş gitmek istedi. Biz de müsaade verdik. Zorunluluk yok dedi. Müsaade verdik. Gitti. Biz de Hasan'la barıştık. E, o da hatalarını kabul etti. Biz de hatalarımızı kabul ettik. E, videolara geri döndü o. Ama e, az gelecek. Bir ay, bir hafta belli değil onlar da.
Zaten onlar fark etmediği için bizlik bir sıkıntı yok.
Evet. E, o gelecek yine. Videolara devam edeceğiz onunla.
Bir konuda ama haberiniz olsun. Bomba gibi videolarla yeniden başlayacağız.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Mutlu kalın.
Kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.